Kır güzelce. 4 tane, 4 tane Java'mı bekliyor, kır güzelce. Kanka kırıyoruz, dur bir sakin ol. Tak. Oğlum.
Yazık kafana.
Oh, ananı avradını, bu ne? Neyse bir tane superior alırız bunlardan kanka. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne? <laughs> Bu ne oğlum? CB 10 M'di galiba bu, değil mi? <laughs> Bu ne? <laughs> Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Sinirim bozuldu. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Oğlum sinirim bozuldu.
Tek at şuna. Debe manisti.
AFK.
Torment'i düştüm. Bas ekonomi. Aldım onka. Alamıyorum.
Kim aldı?
Oğlum baksana combo gibi vuruluyormuş ya.
Tamam, devam et hemen. Üstündekileri kes. Üstündekileri kes. Çektim
Seni aldım Z'den. Z'den aldım seni.
Hemen aldım onka. Pot Atladım onka.
Kör orası kör.
Devam et, devam et.
Tor kanka.
Çevir. Kes kes, çektiğini kes. En arkada çektiğini kes şimdi. Torda şu.
Kapançi.
Atak kırma için geliyor. Ulan atak kırmalı DB'li Malisi seni keseceğim lan. 9 Iron Impact var elinde bir de.
Bir adet daha Superior Box alıyoruz. <laughs> Neler oluyor tanrım?
Al. Al. Al.
Bende de var kanat be burada. Dur çıkarayım bakayım bunları piyasaya. Nereden basılıyordu buna be? De. Heh. Bende de kanat bir mahalle kanat. Bak kanada bak. Trakyalı Cengo der. Trakyalı Cengo kim be? Bizim karga kanadı diyor. Kemal abi bilgisayar yolla da ben de başlayayım oyuna. Ben kendimi gümüşledim de kaldın sen. Şimdi ben bir tane daha bilgisayar yapıp yine şey yapacağım. Ne o? Zihirci başı yapacağım onu.
Çık yukarı direkt meteor, çık yukarı, çık sollu devam et, sollu devam et, ileri doğru, klan başkanına doğru yürü sen yürü, Hazır.
Ananı sikeyim, geliyor beyler.
Vur. Hemen kanka buradan ileri.
Bam!
Vur sen.
Uf.
Vur ilkiyle hemen yürüdün kanka daha en soldan yürüdün. Gel körü siktir et sen, ben attım ileri.
Ya bu sefer ya. Bayağı ya. <laughs> Domenicowacco izlemiş. <laughs> O niye pes? Helal.
Arka gözüküldü mü? Kasa çok iyi ya. Siktir, götüm gözüktü mü? <laughs> Ay, kedileri aldım oğlum o araya.
Asasçım kaçma işte Asasçım. Tamam hadi kovalıyorsun hadi. Hadi. Pot basmıyorum, basmıyorum, basmıyorum. Şimdi. Murkank lan seni bir kesim. Seni de bir rush'tan yakalayayım da aklın başına gelsin.
Değil mi kanka, orada mamını mamını kısmında bayağı küfür ediyormuşsun gibi. Mamını anı amını amını anını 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 diye devam ediyorsun kanka yani. Bu da işte mamını mamını orada devam ediyor.
Şimdi. Lan 2-7 bu. 4 smash bilerek vurdum ve ölecek o adam bak. Hadi lan. Yes.
Fatih Raptor'u koy şimdi.
Tamam abi koy şimdi Raptor'u. 3 tane Trina'yı da koy.
Koy.
Trina'ları da şöyle diz. Çapraz. Çapraz attan aşağı diz abi. Baltacını açtın mı amına koyayım?
Çapraz diziliyor mu? Cancel diyeceksin abi.
Cancel dersem şey kapanmıyor mu?
Yok yok kapanmıyor.
Dur.
Çapraz diz Trina'ları. Öyle yapayım. Mete senin istediğin gibi olsun.
Scroll koyma.
Scroll koymuyor.
Abi belki yüzdesi artar ya.
Ya tamam koy abi. Ben de koyma.
Scroll da şuraya
İki tane koy. İki tane scroll koy. Bir tane daha scroll koyabiliyor abi.
Kendi otomatik koydu.
İki tane scroll koy. Aa yemedi abi. İyi daha bokunu çıkart amına.
Oğlum basılı tut
Raptor'a yakınlaş. Raptor'a yakınlaş. 9 olacak o item.
Ben basacağım ama.
Adam bırak sen elleme.
Eyvah eyvah.
Kardeş vicdanın rahat olsun.
Baba az dur abi az bir gerilim ver amına koyayım.
hemen basma
Gerilim bas.
9 olursa var
Abi dur gerilim ver abi.
Raptor'u gösteriyorum lan.
Dur dur. Ananı sik.
9 olursa var ya manyak olacak.
Kaç olacak?
5 GB 5 GB.
Yok ya.
Ne 5 GB? Ya? Ne 5 GB? Taş kim diyor 5 GB?
Abi herkes ondan geriye saysın bassın, tamam mı? Ha tamam mı?
Tamam hadi.
9 7
8 7 abi dur. 6
Sen istediğin bir sayıda bas.
He?
Ondan geriye sayarken bize hiç sürpriz yap.
Abi ben bunu kafayı basacağım amına koyayım.
gerildim amına
Kapatalım monitör.
Bas lan. Öyle basılıyor.
Basılıyor.
Say lan.
Hadi 10 bırak.
Adam
sayıyor. Para yedik amına.
Abi bir daha dene, bir daha dene. Tamam canlı bir daha.
Doğru. Niye kutu denesen yetineceğiz abi.
Amına koyayım.
Hadi hadi. Hadi.
Aha,
hep beraber eşlik edin, göte bırakmayın.
Oğlum bu PP değil, eski usta.
Ya geçti geçti, doğru diyor, geçti.
İtem yakman
Tamam basıyorum, basıyorum, basıyorum. Daha yemez. Bu saatten sonra yemez. Daha yok yemez bu saatten.
Hayır.
Geçti la. Aynen kanka. Bak çıkmasa götümü sikin. Geldi kasörünüm. Tamam mı? Besmele çekiyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bas. Ananı sikeyim. <laughs> Nasıl geldi? Oha amına koyayım.
Senin yapacağın işi sikeyim. Geldin hayatımı kuruttun. Amına koyayım. Siktir git.
Oha.
Anlıyorum seni.
Nasıl yandı?
I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.